O zaman birazdan abi gizeme boğulacaksın. Kübra'cığım sen korkulu gözlerle duruyorsun bakıyorum da.
Evet, gözlerim kapandı. Gerçekten arkadaşlar ilginç bir hikayesi var ve bu gerçek bir hikayeymiş.
Hı.
Belki daha sonra bunun videosu da gelebilir like atarsanız tabii ki.
Evet, bol bol like gelsin. Gerçek hikayesini de en kısa zamanda sizlerle daha detaylı bir şekilde paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar amacımız 12 tane milkshake kutusunu güzel bir şekilde bulup buradan ayrılmak. Burada güzel bir şey var. Oyunumuzda haritası var. Haritada anahtar yerleri gösteriliyor. Sonra gitmemiz gereken yerler gösteriliyor. Bayağı güzel bir şekilde hazırlanmış. Şu gördüğünüz kırmızı noktalar kırmızı anahtarların çıktığı, yeşil noktalar yeşil anahtarların çıktığı, pembe ve sarı mavilerde orada gördüğünüz renklerdeki anahtarların çıktığını görmekteyiz arkadaşlar.
Akşam bunu yarım saat kaydedeceğim, sonra atacağım YouTube'a.
Bunları detaylı bir şekilde bulmaya çalışacağız.
Bunun devamını istiyorsanız haftaya 30 bin beğeni gelirse devamı gelecek, kayıt alacağım.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak önümüze gelen bütün milkshake'leri toplamaya çalışalım.
Elimde kadar.
Anahtarları bulmaya çalışalım.
Haberiniz olsun.
Tabii ki amacımız hızlı bir şekilde buradan ayrılmak. Oyunda bu arada farklı bir şey tasarlamışlar. Gördüğünüz gibi zaman dolduğu zaman, 15 saniye dolduğu zaman kapı kapanıyor ve buradan bir an önce ayrılmaya çalışıyoruz. Aman Grimace Shake'e dikkat edin derken kırmızı anahtarı buldum. Bir tane de milkshake buldum arkadaşlar. Evet.
Sakın içmeyin arkadaşlar, biliyorsunuz milkshake.
Evet.
Ay yaratık.
Orada mı? Allah kahretsin.
<laughs> Ahmet.
Bu nasıl bir şey? Oo, Ahmet
Ahmet'e fake
Abi
öldü.
attım.
abla.
Abi geliyor geliyor geliyor. Pratik dikkatli gel kanka. Heh, bir tane daha milkshake buldum.
Arkadaşlar etrafın eğer dikkat ederseniz gittiği yerlere mor bir şey bırakıyor sıvı.
Mor bir sıvı mı? Iy. Kusuyor olmasın Kübra ya da balgam atıyor olmasın.
Evet.
Ne oluyor be?
Olabilir.
Niye böyle?
Abi önde.
Aa! Oğlum önümdeymiş lan.
Kaç kaç.
Pratik dikkat et. Kanka aha gitti mi lan pratik? Ha, gitmedi. Kanka çabuk kaç.
Hayır, arkanızda.
Hemen ardımızda kanka. Gir odaya, odaya gir. Huu.
Oh be.
Abi bu nasıl bir şey be?
Evet kanka, çok korkunçtu.
Oo, Allah geliyor kanka kaç.
Geliyor geliyor.
Abi abla.
Efendim Dora.
Bu mor şey yavaşlatıyor sizi.
Mor sıvı attığı sıvı
Evet.
Evet.
yavaşlatıyor mu?
Evet.
Basmayın onun üstüne sakın.
Abi burada kırmızı anahtar yok.
Aha.
Ha, bizde var zaten kırmızı anahtar. Lan burası niye açılmadı? Allah kahretsin, hemen şuraya gir.
Kanka geri geri.
Dora kaç.
Abi çok korktum.
Abla ben öldüm.
Bu ne? Ha bak burada yeşil anahtar çıkıyormuş ama yeşil anahtar yok burada da. Abi bunların lokasyonları değişiyor yerleri. Ona göre bulmamız lazım. Acele edin.
Dikkat edin, o taraflardaydı.
Oy. Abi evet. Allah kahretsin, şuraya gireyim. Burası neresi lan? Her yer birbirine benziyor oğlum oyunda.
Abi başlangıç.
Başlangıç mı? Lan gidemiyorum harbiden. Hii, Allah kahretsin.
Ne yaptın?
Mor sıvıya sakın basmayın.
Ana.
Heh, burada bir tane daha milkshake buldum. 4 tane topladım abi şu ana kadar. Kötü mü derseniz hayır değil. Gayet iyi ilerliyorum aslında.
Burada mavi kapı. Yeşil kapı. Burası nereye çıkıyor abi? Aa, vente çıkıyor. Ben buradan çıkarım.
Çıkalım mı?
Gel abi gel çıkalım. Şimdi yol ikiye ayrılıyor. İlk olarak sağ taraftan gidelim. Buyurun.
Hayır, yakalandım.
Evet. Buldum. Aha. Mavi anahtar neredeydi arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Ha, aşağıdaydı. Şimdi şuralara bakalım. Buradan aşağı iniliyor. Aha, bir haritada buraya koymuşlar. Süpersiniz. Şimdi ventten aşağı ineceğiz abi. O zaman şu arka tarafa geleceğiz. Şuradan şöyle burada odamız. Biz buradayız. Tamam. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Buyurun. Tabii ki venti aramaya devam edeceğim. Bu arada burayı testereyle kesebiliriz. Onu da görmüş olduk.
Belki balta.
Baltaya da testere. Genelde iki tane şey oluyor. Tahta kanka. Tamam. Burada da işe yarayacak bir şey yok. Gerçi çekiç de bazı oyunlarda kırıyor. Her şey olabilir. Şimdi ilerleyelim. Ve buradan aşağı inip mavi kapıya ulaşıyorum. Abi biraz önce buradaymış derken aynen oradaymış.
Arkadaşlar istemediğiniz bir YouTuber varsa geç kaldıysanız
Aa, abla.
Bastın mı?
yorumlara yazın. Ona göre
Kübik ölmedin mi?
Ah, fake attım.
vakti atacağım, ona kısa görüntü atacağım YouTube'a.
Lan vallahi geliyor, kaçın oğlum.
Bunu da söyleyeyim de arkadaşlar geç kaldım aklıma gelmişken.
Arkadaşlar hızlı koşma var ama barın dolmasını bekleyin.
Kübik hızlı inmeseydin o tekrar seni rahatsız edecek şimdi.
Hadi görüşürüz. Bunu izlerken merak etmeyin.
Hihi, yakalayamaz beni.
O bizim burada olduğumuzu biliyor kanka hepimizin.
Ben bir inip deneyeceğim şansımı.
Derken
Geliyor mu? Allah belanı, geliyor geliyor geliyor. Hah. Abi dikkat edin, vente mente çıkar. Ben kaçıyorum abi buradan.
öbür taraftan kaçalım.
Mantıklı. Burası neresi? Hah.
Abla arkanda.
Lan burada lan.
Geliyor.
Lan kapı kapanacak, çabuk olun. Oy. Abi 7 tane buldum. Daha bulamadığımız şeyler var.
Geliyor.
Merhaba Kübik. Kübik kovalıyor, güzel.
Merhaba.
Ben yeşil anahtar arıyordum galiba. Yeşil anahtarı bulamadım arkadaşlar. Bulan gören olursa bir uyarır. Burada bir şey yok. Azıcık soluklanayım.
Abi tam arkamızdaydı.
Biliyorum Ahmet'im. Ben bir fırlıyorum kardeşim. Abi nerede bu yeşil anahtar ya? Ahmet şurada.
Şeyden bakalım, spamdan.
Spamdan bakmak zorundayım. İki tane lokasyonu vardı zaten Kübik onun. Ben bir şuraya gireceğim. Oy, son saniye. Şimdi iki tane lokasyon var. Bizim burası spawner olarak başladığımız yerse buradan düz geliyoruz. Ya burada ya burada anahtar. Tamam. Büyük ihtimalle burada. Çünkü şuraya baktım diye hatırlıyorum. Tamam, bir çıkıyorum hemen buradan. Buradan dümdüz derken yaratık çıktı. Merhaba yaratık. Ay, her an her yerden gelebilir bu.
Abi yine karıştı ki oda.
<laughs>
Tam tam bulacağım, bulamıyorum. Burada değil. Bir odaya girelim.
Abi maviyi mi arıyorsun?
Hayır, yeşile. Buldum. İşte bu. Yeşil anahtarı buldum. Aa, pratiğin arkasındaydı yaratık. Allah çıkmayayım. Çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş. Aa, arkamdaymış. Kimse de uyarmıyor. Huh. Şimdi yeşil kapı nereye açıyor abi? Şu arka tarafı. Tamam, iki tane arka kapıda işim var. Şurası açılır açılmaz oraya kaçıyorum ben. Ne olur mor yaratık gelme. Şimdi ilk olarak şu tarafa gidelim be. Bunu açtık. Buradan aldık milkshake'imizi. Şimdi geldik diğer kapıya. Bu arada karakter çok yoruldu. Ne? Aha, sarı çıktı. Çok güzel. Yukarıdan bir sarı anahtarı takacağımız yere bakacağım. Bu arada arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 12 taneden 10 tanesini toplamış durumdayız. Ay, niye buraya girdiysem. Şu arka tarafta kalıyordu galiba. Evet. Şimdi ben bu tepedeyim. Buradayım. Nereye gideceğiz? Sarı kapıya. Buradan aşağı indiğimizde hemen sarı kapı yakın bir yerde kalıyormuş. Acaba nerede?
Abi
Doğru, Allah seni bildiği gibi yapsın. Uy.
Öldüm ya.
öldüm.
Uy. Allah'tan ölmedim.
Öldük ya.
Ama ölmekten beter oldum ben.
Burun buruna geldik gittik.
Sarı kapıyı buldum. Kübik oraya gitme, oradaydı.
Her anın aklımda, her kıvrımın sanmasınlar.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Biliyorum biliyorum, merak etme.
Abi abla sakın. Oha, ben Robux verdim, hiçbir şeyim geri vermedi.
Ne oldu?
Niye gülüyorsun?
Bana da aynı şey oldu Dora. Ben de aynı şeyi yaptım.
Abla ya.
Çabuk olun arkadaşlar. Heh. Evet.
Son Robux.
Bu arada arkadaşlar bitirmeme çok az kaldı. Şu anda tamamlamak üzereyim.
Arkadaşlar az önce reklam çıkmıştı, özür dileriz yine.
Mor kapıyı da buldum. Açtım. Ve sonuncu milkshake'i alıyorum. İşte bu.
Süpersin.
Milkshake. Güzel. Yalnız yaratık gerçekten bayağı, Allah belanı vermesin yaratık gibi senin. Ve evet, çıkış kısmımız burası derken bu ne? Arkadaşlar beyaz bir anahtar buldum. Buraya mı açıyor? Hayır.
Galiba girişteydi beyaz anahtar.
Aha. Abi işin gizemi şimdi başlıyor işte. Hadi bakalım. Abi buradaki beyaz anahtar bir kapıyı açıyor. Girişte mi dedin? Giriş kontrol edeyim o zaman ben arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Spam'da bir tane beyaz anahtar var.
Biz bir dakika testereli kapıyı da bulmadık ki, açamadık.
Ha, belki oradan çıkacaktır.
İyice işler karıştı.
Evet.
Şu odaya bir gireyim. Ha, keşke girmeseydim. Çıkayım abi buradan. Allah, buradan geçmiş.
Allah kahretsin. Açıl lan, açıl lan, açıl lan, açıl lan. Oh. Heh, beyaz kapı buradaymış. Kübik helal olsun sana be. Bu ne lan? Aa. Bu ne be? Aa, bu ne? Lan burada bir yaratık gibi bir şey var. Ama hiçbir şey yapmıyor. E ben bu odadan nasıl çıkacağım abi? Ayda. Heh. Şuradan. Oh. Bu ne lan? Aa, testere buradaymış. Bir dakika, bir dakika. O zaman yukarı açmaya gidiyorum ben. 10 saniyemiz kalmış. Aman ölmeyeyim abi.
Abi 10 tane topladım sonra öldüm.
Efendim Ahmet'im. Nasıl öldün oğlum ya? Bitirmişsin resmen.
Bilmiyorum yani.
Evet, testereyle açıyoruz arkadaşlar burayı. Lan Ahmet bozdun işi lan.
Abi ben kıracağım fenerle kapıyı.
Dur bir dakika. Önümden geçme. Yükleme barım bozuluyor. Heh, açıl. Ne oldu?
<laughs>
Tamam abi, siyah anahtarı da bulduk. Tamam, ben girişe bir takarım abi. Bunu çözerim sorunu. Hadi bakalım buradan geçiyoruz. Abi şuradan. Pratik arkanda mı yaratık?
Evet arkamda.
Abi gel kendim feda ediyorum.
Ahmet Allah belanı vermesin senin. Ahmet yaratığın
Abi,
Aha.
üstüne atlattın lan beni.
abi,
Ya Ahmet.
Arkanda dedim kanka sana.
abi ben bunu buradan götürecektim.
Ahmet. <laughs>
<laughs> Niye öyle oldu?
Gitti mi bütün her şey?
Bir dakika. Robux vermek istiyorum şu an. Ağlayacağım yemin ediyorum.
Ver kanka.
Ya niye Robux veriyorum abi ben?
Ver.
Bir dakika, Dora'ya olan bana olmaz inşallah.
Abi olur mu?
Şey use diyeceksin Hakan ağacım. Don't use deme.
Heh. Tamam evet. Dora'ya olan bana olmadı. <laughs>
Abi ne oldu?
Abi,
Ahmet seni de affetmeyeceğim Ahmet. Gıcık ettin beni. Senin yüzünden aşağı düştüm.
abi ben şey sanıyordum.
Şimdi.
Oradan gelecek bana ben atlatacağım.
Gelmeyin lan, gelmeyin, yaratık geliyor.
Ya yeşil anahtar nerede ya? Sabahtandır arıyorum ya.
Ay.
Allah belanı arkamızda. Uy. Kaç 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 kaç. Daha o beni hayatta bulamaz. Evet abi şimdi şu siyah kapıyı açalım. Bakalım buranın gizemi neymiş? Bu ne? Bir tarih var Kübra'cığım burada.
Ne bu?
7-7-23 diyor.
Bugünün tarihi yani size, izleyenlere göre dünün tarihi.
Dünün tarihi evet. Allah Allah. E bir şey gelmemiş, bir şey olmamış kardeşim. Bunun içinde bir şey olabilir mi lan? Bir dakika bir deneyelim ya. Duvarın içinde bir şey bulabilecek miyiz? Deniyorum. Bir ışık var. Allah Allah.
Bu ışık neymiş be? Yok abi. Sadece bir ışık var. Kapının ardını yapmamışlar. Ben onu fark ettim ama 10 numaraydı abi. Yaratık çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Bence de çok güzel, çok iyi yapmışlar.
Şimdi evet arkadaşlar, bu kapıdan geçiyoruz ve bu kapının ardında ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Biraz Minecraft'taki End'e de benziyor fark ettiyseniz. Mor ışıklı falan tasarlanmış. Hadi bakalım gidelim. 3 tane nokta çıktı abi. Evet, 3 nokta var. Başka? Sen kaçtın diyor. Evet, kaçtık. Kaçtım be Han Kral diyor. Teşekkür ederim. Tebrikler diyor. Teşekkür ederim. Ben sürekli teşekkür ediyorum. Lan helal olsun lan sana diyor tekrardan.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ama diyor özgür değilsin. Ne demek ya?
Niye ki?
Yalnız diyor seni serbest bırakamam.
Aa.
Öyle elini koluna sallaya sallaya gezemezsin diyor. Özgür özgür değilsin. Doğum günü kutlu olsun dedi şimdi de. Oğlum. Lan oğlum. Lan ben 12 tane şeyi topladım. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Şimdi tokadı basarım suratına. Grimshake. Nerede lan bu? Silah yok mu lan oyunda? Ağzını burnunu kıracağım bunu. Lan Grimshake. Nerede lan bu Grimshake? Dur bir şuna öleyim de. Ağzını burnunu kırmış sayacağım kendime.
Ahavia.
Ya bir saattir beni kovalayan adam şu anda ortalıkta gözükmüyor. Şu anda ortalıkta gözükmüyor. Heh. Gel gel. Gel. Heh. Şöyle suratına da ışık tutayım senin ha. Evet. Oo. Ne yapıyorsun lan? Yakaladı, yakalayacak, yakaladı, yakaladı. Aha yakaladı. Yakaladı ve beni milkshake'li odaya attı abi. Kolumu falan kopartmış. Terbiyesiz. Yok lan, kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir toplanın bakalım. Şimdi size çok güzel sorular soracağım. Bu sorulara güzel bir şekilde cevap vermenizi bekliyorum. Sizce arkadaşlar Grim Shake'i Rainbow Friends'te görecek miyiz? Çünkü gerçekten karakter olarak da benziyor. Evet Kübra'cığım.
Yani Rainbow Friends'teki yaratıklara benziyor ama orada da bir tane mor yaratık var ya. Ben öyle değil de Hakan Ağacığım, bunun farklı bir oyunu çıkacak ve bence çok daha güzel olacak. Çünkü bunun hikayesi çok ilgi çekici arkadaşlar ya. Tıpkı Poppy Playtime Chapter 1'deki hikaye gibi, biliyorsunuz çok güzel bir hikayesi vardı. Oyuncak fabrikasına gidiyorduk. Burada da doğum günü kutlamak için milkshake içen çocukların hikayesi var. Bence böyle.
Evet, Kübra'cığımdan böyle bir yorum geldi. Pratik abi, sence peki Poppy Playtime gibi çok popüler olacak mı bu oyun? Onu da sorayım.
Kanka olabilir. Gerçekten olabilir.
Evet, Pratik abimden de
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ama dehşet verici ben.
böyle bir yorum geldi.